Evet, şöyle bahçeden de topladığımız patateslerle fasulyeler değil mi anne?
Patates fasulye. Evet.
Vallahi.
Şuna eski geçen senenin fas şeyi.
Heh. Patatesi.
Patatesleri.
He?
Hı hı. Bunları pişirin de oğlum yesin.
E, aynen.
Heh, yoruldu yoruldu.
Şöyle ben de arkadaşlar bakın şunların diplerinde bir daha dolduruvereyim bakın.
Kahvaltı gibi.
Şunu alalım.
Burada da var.
Şöyle bakın şunların diplerini tekrardan şöyle bir çapa yapıveriyorum. Çünkü daha olur yani bunlar. Bakın şöyle.
Zaten yumuşaktır.
Ha ha, yumuşak güzel. Şunları da şöyle dolduruvereyim. Şimdi patateslerimizi serelim gelin. Hep birlikte bir serelim.
Hadi soğanlarımızı da serelim de.
Ama patates diyorum, soğanlarımızı. Bak daha çıkıyor patates. Buradan da çıktı.
Çıkar oğlum, daha sürünce de çok.
<laughs> Şöyle haydi soğanlarımızı serelim.
Ha.
Takipçilerim artık şunlar da son çıkanlar, ben yine durmadım. Annem yapmadı da. Şöyle şunların diplerini yine dolduruverdim bakın. Belki artık zamanı değil ama yine de güzel olsun, güzel şey yapsın diye şuraya da taşları toplayıverdim. Çıkan taşları bakın dipleri dolunca yine bir kendine geldi. Böyle düzenli olunca ben seviyorum. Böyle düzenli olunca ben seviyorum. Bakın daha bir güzel durdu. Şöyle güzelce. Şunları falan doldurdum hep diplerini. Şimdi buraya bir fiskiye açayım, bir sulansın buralar. Bakay. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz bakalım. Herkese merhaba tekrardan sevgili takipçilerim. Biz kaldığımız yerden işlere devam ediyoruz böyle. Şuraları doldurmuştum arkadaşlar. Buraları bir şöyle suluyorum. Fiskiyeyi taktım, fiskiye ta duvarlara kadar sıçrattı. Ayarını mı yapamadım? Su mu çok geldi? Nasıl oldu bilemedim. Böyle arkadaşlar. Hadi hortumla şöyle bir sulayıvereyim. Fazla şey yapmadan, kırmadan sulamaya devam böyle. Fasulyelerimizi suluyoruz. İyice güzelce bunlar sulansın yine. Dün biz işte gelmeden şey olmuş. E, yağmur yağmış diyorlar da hani yağmur toprağın üstüne değmiş. Çok fazla bir yumuşatmış toprağı, hani köklerine kadar suyun gittiğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden şöyle yine de ben güzel bir sulamamı yapacağım, emin olacağım yani. Hiç şey yapmam. Böyle güzelce sulanacak. Sizler neler yapıyorsunuz sevgili dostlarım, abilerim, ablalarım? Seralarınız, bahçeleriniz nasıl? Satış yapan abilerim, ablalarım var buradan. Yazıyorlar pazara gidiyorum diye. Onların da bol bereketli pazarları olsun inşallah. Bol satışları olsun inşallah.
Allah'ım bereketiyle yedirsin, bereketiyle kazandırsın herkese. Emek veren herkese Allah bereketiyle inşallah. Böyle ben de sulamalara devam ediyorum. O sırada sizlerle de sohbet ediyoruz. Ne güzel oluyor. Böyle Nallıhan Osmanköy'de bahçe işleri sevgili dostlarım. Yeni gelen takipçilerimizin hepsi bu arada hoş geldiler, sefalar getirdiler kanalımıza. Beğenilerinizi, yorumlarınızı unutmayın sevgili dostlarım. Bol beğeni, bol yorum. Nereden katıldınız, nereden izliyorsunuz onları yazın bize. Türkiye'nin seksen bir iline de seksen küsür iline de buradan sevgiler, saygılar olsun kanalımızdan. Yurt dışından izleyen, Viyana'dan izleyen, Tunus'tan izleyen, Almanya'ya sevgiler, saygılar. Dünyanın dört bir yanına da sevgiler, saygılar gönderelim buradan. Herkese çok teşekkür ederiz desteklerinden dolayı. Annem de yukarıda kahvaltı hazırlıyor sevgili dostlar. Birazdan da kahvaltımızı yapacağız. Ben tabii bunları sulamadan yapmayacağım. Bura bir bitsin. Böyle. Haydi bakalım ben sulamaya devam edeyim dostlar. Evet böyle. Güzelce sulandı. Fasulye o ne bir şey düştü. Ama kuş düştü. Çatıdan kuş düştü yavru. Öldü mü ki? Ama yavru yaşıyor daha. Ama düşmüş bak yaşıyor. Şimdi düştü çıt diye. Yaşar mı ki bu acaba? Ben de elime alamam ki bunu. Yavru ya. Aa, yaşıyor valla, gözleri açık. Babama diyeyim de alsın bunu bir kenara koysun ya. Valla çatıdan düştü şuradan. Şuradan düştü. Ama. Anne. Anne. Ayağa kalktı. Babamı aradım gel al dedim hanım, rengi de pek tatlıymış. Ne güzel baksana. Babam gelsin de alsın, bu uçamazdı herhalde. Nasıl da düştü çatıdan ta yukarıdan. Şöyle. Canlandı bu. Öldü sandıydım da canlandı, kalktı ayağa.
Hı.
Kalktı ayağa, bir bak bakayım. Pat dedi, kanatlarını açtı, çırpındı çırpındı da.
Hmm.
Baksana.
Gel, gel, gel. Gel.
Anam anam anam.
Hı?
Sesine bakın.
Hı? Hı? Nereden düştü?
Şu yukarıdan düştü, şuradan. Pat diye düştü. Şey var ya, şu yukarısı köşe. Oradan düştü herhalde. Yaşar mı ki?
Her şey, her şey değil ya.
Uçar herhalde, gider herhalde.
Hı hı. Hı.
Ana, rengine bak. Bakayım.
Hı, güzel, ne güzel la.
Aynen. Bir kaçırdı babam şöyle elinden. Tekrar yakaladı. İçer mi ki su?
Şimdi şey yapma ki sudan sadece şey.
Dur. Hı. Tamam. İçmiştir o. İyi içmiştir o. Uçuyor da zaten iyi ya. Ben de dedim kanatları manatları kırılmıştır dedim de iyi kırılmamış.
Hı? O bir yerlerden uçtu geldi yavrum da.
Ne uçtu geldi?
O şey yapmıştı. Yukarıdan düştüğünü gördün mü?
He gördüm gördüm gördüm, pat diye düştü.
Hı.
Vallahi şöyle kuş. İçiyor mu? İçiyor tamam, iyi içti, yeter o kadar su.
Hı hı.
Bu sefer boğmayak kuşu.
<laughs>
<laughs> Tavandan pat dedi şuraya yığıldı kaldı dedim öldük herhalde, boynumu kırıldı, ne oldu? Bir çırpınır gibi oldu ilk. Ha oraya koyuver bakalım. Ha, babam koydu bakalım şuraya. Artık uçar mı kalır mı? Allah verir kediler görmesin ha. Vallahi kuş düşmediği kaldıydı ha, o da oldu. Bir, bir önceki videolarda arkadaşlar, çok eski videolarda daha doğrusu. Bu sefer bir de baykuş girdiydi evimize. Vallahi balko şeyden, bacadan yavru baykuş düşmüş içeri. Merve de o sıra da Emir küçüktü. Emir miydi Beren miydi acaba? Onu emziriyordu. Dedi bir ses var odada, bir şey var odada, bir şey var. Bir gittik arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz, arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Tıs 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 ses geliyor. Meğerse bacaya düşmüş. Bir de öyle baykuş bulduyduk. Eski videolarımızda var. Onu da yine babam çıkarttıydı. Ben çünkü diyemem öyle şeyden. Vallahi diyemiyorum ben. Böyle işte.
Doğal köy hayatı. Kuşuyla, baykuşuyla, bağıyla, bahçesiyle mis gibi. Allah'a mis gibi doğal köy hayatı işte. İ- İş yerinde arkadaşlara diyorum. Ankara sizin olsun, ben gidiyorum. Ankara sizin olsun, ben gidiyorum. Çünkü ne güzel bak. Şuraya şöyle. Sabah sekiz buçukta uyandım. Şehirde nerede sekiz buçukta? Hani iş için tamam kalkıyoruz da günlük hayatta e, şey kalkılmıyor yani, olmuyor. Yorgun kalkıyorsun her gün ama dün de mesela yorgundum. E, bu sabah tertemiz havayla şeyde sekiz buçukta kalktım. Evet, sulama işlemlerini bitirdim. Hortumu kapattım arkadaşlar. Kahvaltımızı yapalım bakalım. Çıkalım. Balkona güneş gelmeden balkonda yapalım dedi annem de. Ay, zilimize basalım. Haydi bakalım. Şöyle kahvaltımız. Terliklerimi de giyeyim.
Şuraya otur istersen.
Bahçemizin patatesi, öyle mi oturayım? Haydi bakalım. Bahçemizin patatesi.
Patatesini haşladım, semizotunu <laughs> yoğurdum.
Oh oh oh, mis gibi şuna.
Hı.
Vallahi. Bak bahçeden direkt topladık yaptık bunları. Doğal kahvaltı. Böyle. Oh, esiyor da ne güzel. Allah'a. Şu biber de nasıl çıkmış bak orada.
Nerede?
Şurada bir tane şöyle uzamış gitmiş. Şöyle.
Oraya dedin ya.
Hı? Almadım. Bunlar da taze patatesler bakın. Şey bile, kabuğu bile yok neredeyse, incecik. Böyle. Sucuk yapmış annem bir de. Haydi bizlere afiyet olsun bakalım. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz işlerimize. Daha ben e, yolduğumuz yerlerin otlarını falan alacağım arkadaşlar. Oralar toplanacak. Şuraları falan bir yıkarım. Temiz olsun. Ondan sonra bakalım ne yaparız artık. Evet sevgili dostlarım. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bahçemize hoş geldiniz. Soğanlarımızı toplamıştık. Sarımsakları toplamıştık. Şimdi şöyle ben şuradaki otları da bir toplayayım. Bahçemizde derli toplu yapalım. Buraları böyle bir şey yapayım. Toplayayım arkadaşlar. Şöyle.
Tırmıkla. Gölge vardı ne güzel. Bak ben çıktım, güneş çıkıyor şimdi. Allah Allah. Şöyle şuralarda babam şey yapmış, topla. Bunları şöyle toplayalım. El arabasını atalım.
Doğru bağırıyor bir saattir ne
Topladıktan sonra şöyle. Ne?
Bağırıyorsa duymuyorum ben.
Ben dışarıdayım, nasıl duyuyorum? Duyuyorum.
Yanlardan bağırırsa gel karpuz yiyeceğiz.
Ha. Tamam dur gel.
Gel de karpuz.
Tamam. Böyle arkadaşlar bunları şey yapayım. Annem de karpuz doğramış. Karpuz ye gel diyor da. Hadi çıkayım da yukarı bari. Karpuz yiyeyim, ondan sonra ineyim. Bir şura var zaten toplanacak, bir de bura var. Karpuz doğramış annem. Gidelim de yiyelim bakalım. Bak dalları kesince buralarda kızardı, ne güzel oldu. Ya Allah'ım. Bakarsan oluyor işte, bakmazsan ne olacak? Bu taraf çok sıcak. Arka taraf gölgeydi. Güzeldi. Evet sevgili dostlarım, karpuzu yedim geldim. Şimdi şuranın otlarını alalım. Ben de rüzgar varsa temizleyelim şöyle. Tripod da inşallah düşmez. Şuradakileri de alalım. Sizi şöyle alayım. Evet.
Şunlar toprak şeyken, tazeyken koparalım, iyi olur. Sonra sert olunca kopmuyor. Gelmiyor insanın eline. Şunları şöyle alıvereyim. Baksana. Çim gibi köklenmişler aynı. Artık buraya ne yaparız? Ne dikeriz, ne ekeriz bilemem, bakalım. Abo şu dikenmiş, onu koparmayayım. Elime şimdi batmasın diken. Eldivenle onu artık alırım ben. Nasıl köklenmişler. Bunlar böyle. Şunun köke bak. Upuzun kökü var.
Öğlene de bir mangal yakarız artık. Mangalı hak ediyor. Taşlar da nasıl çıktı ortaya? Tırmıklayınca bayağı taş var. Hı, şöyle. Şimdi diğer taraftaki otları da alalım. Şurayı temizledik şöyle. Şuralar taşlı oldu. Tırmıkla çekince artık. Yine de temizlendi. Şöyle dipleri yolarsam dipleri yolacağım arkadaşlar. Şuralarda açılsın bir güzel. Şu arka tarafta güneş vardı, orayı sizlere çekmedim az önce. Şuradaki otları falan da topladım. El arabasına koydum. Şimdi şu kenarları babam temizlediydi. Bakın şuraları da. Gerçi şunlar kalmış mı? Buraları da şöyle ben bir alayım bakayım şu tarafları. Şu taraflar çok. Buranın tel diplerini şey yapmak lazım. Almak lazım. Asıl buralara bakalım. Yolabilirsem bir eldiven bakayım da. Eldivenle şey yapayım, yolayım.
Şöyle kıyılardaki otları da alıverdim. Bazıları çıkıyor, bazıları çıkmıyor arkadaşlar. Vallahi elimle şöyle tuttum testereyle. Köklerinden <laughs> alıverdim. El testeresiyle yaptım. Bak böğürtlen ortaya çıktı. Şimdi onların diplerini de doldururum. Şuradaki şeyi de, asmayı da şöyle tele bağladım. Heh. İyi oldu. Koruklarımız. Böyle o asmayı da bağladım. Şunu keseceğiz arkadaşlar bunu. Kesilmesi lazım. Şunun diplerine falan bir bakayım böğürtlerin. Böyle. Hava burada bu kısımda serin olduğu için vallahi çalışıyorum. Sıcak olsa hiç şey olmaz. Çalışılmaz. Ot gördüğüm yerde de koparıyorum. Herhalde bende şey var ya. <laughs> Böyle ot görmek istemiyorum. Dümdüz tertemiz bir bahçe görmek istiyorum ya. Ondan çok gözüme batıyor herhalde buralar. Vallahi. Şöyle şu köşe falan var. Orayı falan temizleyeceğim işte. Şuraları falan alırım bir güzel. Ben böyle devam edeyim. Sizleri de devamlı böyle ot yolarken falan kamerayı açık tutup hani çekmek, sıkmak istemiyorum. Ondan dolayı böyle devam edeyim ben. Ara ara yaptıkça gösteriyorum sevgili takipçilerim. Oh, evet abilerim, ablalarım, bitirdim buraları valla. Şöyle size şunları göstereyim. Ee, böğürtlenlerin diplerine falan toprak getirdim şuradan. Kürekle. Kürekle toprak attım. Bakın bunların diplerini doldurdum. Ondan sonra şuranın dibini doldurdum arkadaşlar. Bakın şuralar doldu güzelce. Çünkü toprak biraz oranın çatlıyordu. Hani ölmesin diye diplerini yine de toprakla doldurdum. Şu böğürtlenimizini doldurdum bakın. Bununkini doldurdum şöyle. Bu da hemencecik geliveriyor. Daha küçük, daha ilk defa bu sene verdi ya. Ahududu. Bol bol versin de şey yaparız. Ee, reçel yaparız inşallah. Şurada kış armudumuz. Böyle arkadaşlar, ben biraz dinlendikten sonra mangalı şey yaparım arkadaşlar, yakarım. Bugün mangal yapalım. Haydi gelin hep birlikte.